Merhaba, ben Alev. Yalnız Değilsin podcast'ine hoş geldiniz. Bu bölümde DEHB'i anlamayı konuşuyor olacağız. DEHB'i anlamak neden özgürleşmektir? Onunla ilgili biraz konuşmak istiyorum sizlerle. DEHB'i anlamak önemli çünkü özellikle ileri yaşlarda teşhis aldıysanız, uzun yıllardır etiketlendiğiniz, etiketlendiğimiz belli konular var. Ne zaman ki hangi durumu, hangi konuyu, hangi sebeple yaşadığımızı ya da o tavrı neden öyle yaptığımızı ya da başka türlü neden yapamadığımızı öğrendiğimizde aslında bunun bizden kaynaklı, işte bizim tembel olmamızla kaynaklı, bizim uyuşuk olmamızla kaynaklı bir durum olmadığını anlayabilmek için önemli. Bir bakıma kendimizi sevebilmemiz için önemli. Yine altını çiziyorum. Yani uzun yıllar DEHB'le yaşamış, uzun yıllar DEHB'in getirdiği doğal belirtileri maskelemeye çalışmış, bu konuda kendini geliştirmeye çalıştıkça, toplumda farklı göstermeye çalıştıkça içten içe aslında kendini yemiş bireyler için gerçekleri bilmek, aslında matematiğini anlamak, doğasını anlamak inanın kişinin üzerinden çok büyük bir yük alıyor. Yani tamamen şahsi deneyimlerimle bunu söyleyebilirim ki hani ben artık 40'larımda şu noktaya gelmiştim. İşte arkadaşlarım telefon açıyorlar. Döneceğim sana diyorum. 3 gün sonra hala dönmemişim. Şimdi mesaj geliyor. Okumuşum. Bence cevap yazmış olmalıydım ama yazmamışım. Artık ya sizi çok sevenler sizi bu halinizle kabul ediyor ve siz hani bunun üzerinden onlara şımarabiliyorsunuz. Ya da insanlar sizi hayatınızda farklı şekilde etiketliyorlar. Ya aranızda mesafe koyuyorlar ya da sizi hayatlarında daha farklı bir noktaya, zaten o randevularına zamanında gelmez, zaten o dağınıktır gibi ifadelerle ve etiketlerle hayatlarında bir noktaya koyuyorlar. Şimdi konu tabii ki bizi çok seven insanlarsa, eşimizse, dostumuzsa bizi bu halimizle kabul edebiliyorlar. Burada sıkıntı yok ama bir de şöyle düşünelim. Yeni ortamlara giriyoruz. İşte yeni bir okula başlıyoruz, yeni bir işe başlıyoruz, yeni bir ortama giriyoruz. En nihayetinde girdiğimiz insanların hepsinin bizi olduğumuz gibi kabul edebilmesini beklemek herhalde çok büyük bir hayal olur. Şimdi bir de şöyle düşünelim. Genel yapı olarak insan psikolojisi zaten belli davranış modellerinde herkesin kendisi gibi düşündüğünü düşünür. Yani özellikle kendisini yakın hissettikleri, hayatlarında yakın bağlar kurdukları kişilerle belli bakış açıları, deneyimleri, tecrübeleri zaten birbiriyle yakın olduğunu varsayalım ki öyle. Şöyle düşünelim.
Biz onlarla aynı şekilde düşünemiyoruz ve hareket edemiyoruz. Zaten bu anlamda bir uyum sağlayamıyoruz. Ama bir de bunun üzerine DEHB'li olmamızın getirdiği ekstra ve ekstra hem zorluklar var, o zorluklarla mücadele ediyoruz, uyum sağlamaya çalışıyoruz, bir tarafı toparlıyoruz, bazen bir taraf yıkılabiliyor. Bu hani toplayıp yıkılma aşamasını özellikle kadınlar üzerinde anlatıyor olacak olmamın sebebi, eminim tabii ki yetişkin erkekler de DEHB konusunda hayatlarında çok zorlandıkları noktalar şüphesiz ki vardır ama tabii ki hem cinslerimi çok daha iyi anladığım için, tabii ki kendi deneyimlerimi bu noktada daha iyi aktarabileceğim için ben özellikle ileri yaşlarda teşhis almış DEHB'li kadınlarla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü işin içerisine tabii ki hormonlar giriyor, toplumsal baskılar giriyor ki bir sonraki bölümde hani kadın olmak ayrı, DEHB'li kadın olmak ayrı, bunu konuşuyor olacağız. Şimdi dediğim gibi özellikle kadınların, yine kısaca bir giriş yapacağım burada, toplumsal rolleri gereği maskelemek zorunda kaldığı bir takım özelliklerimiz var. Şimdi DEHB'li hayatımızda bilmemiz gereken de belli kavramlar var. Yani DEHB'in ne olduğunu anlamak için aslında ilk bir giriş yapmıştık hatırlarsanız. Dopamin bir başrol oyuncusuydu. Ama bunu da kapsayacak bir başka genel kavram üzerinden kısaca bahsetmek istiyorum. O da şu, iki tane kavram var. Bu kavramlardan biri nörotipik beyin olarak geçiyor. Biri de nöroçeşitli beyin olarak geçiyor. Şimdi nörotipik beyinler nörolojik işleyişin, beyindeki nörolojik işleyişin toplumda norm olarak doğru kabul edildiği, yani toplum yapısına uygun şekilde düşünen, davranan, hareket eden bireyler. Bunların öğrenme şekilleri, davranış modelleri hepsi toplumsal normlara uygundur, kabul gören çoğunluk. Nöroçeşitli beyinler ise tabii ki nörotipik beyinler gibi aynı standart işleyişe sahip değiller. Çünkü öğrenme şekilleri farklı, davranış modellemeleri farklı, tepkileri farklı. Dolayısıyla toplumun norm olarak kabul ettiği, doğru olarak kabul ettiği belli kalıpların dışında hareket edebiliyorlar. İşte bu grupta nöroçeşitli beyinler olarak evet DEHB'liler var, evet otizm var, evet disleksi var. Çünkü her birinin beynindeki bilgileri işleme mekanizması farklı. Dolayısıyla bizler nöroçeşitlilik katıyoruz aslında. Nöroçeşitli beyin olarak geçiyoruz. Dolayısıyla hem düşünce tarzımız, düşünme şeklimiz, öğrenme şeklimiz, dikkatimizi ne kadar odaklayıp odaklayamadığımız, sosyal becerilerimiz, etkileşimlerimiz, bütün bunlar aslında normların dışında kalıyor. Farklı yollar izliyoruz. Buraya kadar normal. Asıl enteresan olan ya da belki de zorlayıcı olan nokta şu bence. Birincisi, bu bir bozukluk değil, bu bir çeşitlilik. Yani bozukluk olabilmesi için bu normların A'dan Z'ye bence Başka bir doğru olmaksızın kabul edilmiş olması gerekir ki büyük bir çoğunluk maalesef böyle kabul etmekte. Ama bizler farklı düşünüyoruz, farklı öğreniyoruz, farklı tepkiler veriyoruz ve farklı hareket edebiliyoruz. Bu bizim bozuk olduğumuz anlamına gelmiyor. Bu sizin normlarımıza uymadığımız, bizim biraz çeşitlilik kattığımız, bizim daha renkli olduğumuz anlamına geliyor. Nörotipik beyinler için kurulmuş bir dünya düzeninde bu nöroçeşitli beyinlerin yaşaması, ayak uydurması, adapte olabilmesi elbette ki zor. Çünkü çoğunluk orada, bizler azınlığız. Hele ki ilk podcast'te de bahsettiğim gibi hani bu teşhisi 1987'lerde koymaya başlamışlar, düşünsenize. Yani 1987'lerde ancak tam olarak ismini almış dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olarak. Hatta o yıllarda kız çocuklarına çok fazla tanı bile koyulamamış. Dolayısıyla hala ileri yaşta aslında temelde DEHB olan ama kendini ya toplumda maskelemek durumunda kalan ya bir şekilde farklı özelliklerini geliştirerek, herkesin hayattaki deneyimi farklı çünkü. O deneyimlerle birlikte belli alanları maskelemekte daha başarılı, belli problemleri çözmüş, yönetebiliyor ama belli olanlarını da hala yönetemiyor, çözememiş ve kendi içinde aslında bununla sıkıntısını yaşayan, bununla sınanan, zorluk çeken bireyler var. Dolayısıyla nörotipik beyne sahip kişilerin hazırladıkları etiketler zaten bize uygun değil. Yani biz bozuk ya da kırık değiliz, tembel ya da dağınık da değiliz, umursamaz ya da patavatsız da değiliz aslında. Sadece bizim beynimiz daha canlı, daha renkli, daha çeşitli. Misal veriyorum. Bu özellikle çocukluk yıllarında teşhis edilmemiş DEHB'li çocukların yaşayabileceği durumlardan biri, bir örnek. Arkadaş grubundalar. Biri bir şey anlatıyor, heyecanlı heyecanlı. Anlattığı noktada hikaye devam ederken kısa bir noktasında bir bilgi geçiyor. İşte kırmızı paltolu kadın, misal veriyorum. Bu çocukların içerisindeki DEHB'li olan birey o bilgiyi alıyor ve orada kalıyor. Onun için çok ilgi çekici. Kırmızı palto ve aslında onu merak ediyor yani. Olayın sonrasında ne olmuş, öncesinde ne olmuş, orada değil, o takıldı kırmızı mantoda. Sohbet işte son noktaya gelene kadar ya sabırsızlık yapıyor, sözünü kesiyor, araya girmeye çalışıyor ya da sohbet kısa bir süre sonra bittikten sonra belki de ortada hani çok daha topik olması gereken bir konu var sonuçta. Ama tabii ki DEHB'li çocuğumuz atlıyor ve diyor ki kırmızı manto uzun muydu kısa mıydı? Şimdi diğer arkadaşların hepsi tabii ki dönüp diyorlar ki ha, konu bu mu? Yani bu kadar şey anlattı, en son geldiği nokta bu mu? Bunu mu soruyorsun? Bu ve buna benzer davranış modelleriyle karşılaştıkça çocuk artık sosyal ortamlarda sormak istediği bir şey olsa bile sessiz kalmayı tercih etmeye başlıyor. Çünkü Uzun yıllar benzer durumlarla karşılaştıkça tabii ki bir savunma mekanizması gelişiyor. Savunma mekanizması da ne kadar sesim çıkmazsa, ne kadar yorum yapmazsam, ne kadar sessiz kalırsam biri beni etiketlemez. Aklın nerede? Biz oradan mı bahsediyoruz? Ay zaten sen anlamazdın gibi gibi etiketler kişilerin üzerinde birikmeye başlıyor. Şimdi şöyle düşünelim, tabii ki böyle bir çocuk uzun yıllar boyunca benzer benzer sınamalar yaşıyor, farklı farklı deneyimler yaşıyor. Ama gün sonunda hayatını bir yetişkin olarak geçirmeye başladığında tabii ki süreç içerisinde hem aldığı bu etiketlerin kendi kişiliğinde yaratmış olduğu eşlikçi olarak ortaya çıkabilecek bir takım rahatsızlıklar, anksiyete gibi, depresyon gibi, hem de yeni hayatında atacağı adımlarda bu etiketlerle birlikte yola çıkmakta kişiyi oldukça zorlayabiliyor. Yeni bir işe girecek, kendisini göstermesi lazım ama zaten yıllarca konuştukları hep komik bulunmuş, konuştukları değer görmemiş. Böyle bir bireyin hayatta kendine özgüven kazanabilmesi gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor diyorum çünkü bu biraz da kişilikle ilgili. Daha baskın bir kişilik bu konuyla ilgili daha farklı stratejiler yürütebilir. Daha kırılgan, daha naif bir kişilik bu yorumları çok daha fazla içselleştirebilir. Dolayısıyla DEHB'in tipleri olduğunu zaten konuşmuştuk. Hani dikkatsiz tip, ağırlıklı dikkatsizliğin, odaklanamamanın olduğu bir tip var. En yaygın olanı bu bu arada. Özellikle de ileri yaşlardaki teşhislerde, yetişkinlerde de en yaygın olarak görünen kısmı bu. Diğeri hiperaktivite ve dürtüsel tip. Bir de azınlıkta olan kombine tip var. Şimdi nasıl her tipin semptomları, belirtileri birbirinden farklıysa aynı tipe sahip olan bireylerin tabii ki o yaşa kadar geldikleri, elde ettikleri deneyimler, işte kazandıkları başarılar ya da başarısızlıklar da birbirinden farklı. Yetiştikleri aile, gittikleri okul, çevresindeki arkadaşlar, bu her bir detay aslında kişinin kişiliğinin oluşmasına yardımcı olduğu gibi o DEHB belirtilerinin hangisinden daha fazla etkilendiğini, hangisini maskelemek konusunda daha başarılı olduğunu, hangisini de maskeleyemediği için bununla içten içe üzüntü, sıkıntı yaşadığına göre değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla hepimiz biriz, belki DEHB'liyiz ama hepimiz birbirimizden ayrıyız. DEHB'li arkadaşlarım var, sohbet ediyoruz. Onun yıllar içerisinde çok iyi yönetmeyi başarmış olduğu bir konuda mesela ben ilerleme kaydedememişim ya da benim çok başarılı olduğum bir konuda o hala çok zayıf, geliştirmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu çok kişiselleştirilmiş bir durum. Aynı şey bence tedavi süreci de içinde geçerli.
Doz ayarlaması, o dozu hangi aralıklarla alacağınız, hangi miligramda alacağınız, ne kadar etki süresi olanı alacağınız kişiden kişiye çok değişkenlik gösteriyor. Dediğim gibi yine psikiyatristinizin değerlendirmesinde sadece bu uyarıcı ilaçlara mı ihtiyacınız var? Yani hani dopamini arttırıcı ve belli seviyede tutucu uyarıcılara mı ihtiyacınız var? Yoksa eşlikçi başka rahatsızlıklarınız var da anksiyete gibi bunları da dengeleyecek ya da dürtüselliğiniz çok yüksek, bunu da dengeleyecek başka tedavi protokolleri de var mı? Bu tamamen kişiden kişiye değişecek bir şey. Yine aynı şekilde zaten DEHB'in yarattığı ruhsal, yani duysal duygularımızla, duygularımıza bağladığımız düşüncelerimizle geliştirdiğimiz ruh hallerinin uzmanları psikologlar ve psikiyatristler. Tabii yani bence şahsen şu, psikiyatristler ağırlıklı olarak ilaç protokolünü ve olayın daha kimyasal kısmını yönetmek konusunda tabii ki hayatımızda bize destek oluyorlar. Elbette terapi kısmında da, çünkü terapi kısmına tam olarak bir 50 dakikalık terapi seansı olarak girmese bile yaşadığımız duygular ya da tepkimeler nedeniyle vereceği ilaçları düzenlemesi gerekiyor. Ama bunun dışında tabii ki ruh halimizle ilgilenen psikologlar var. Bu konuyla ilgili hangi duyguları hangi düşünceler sebebiyle yaşıyoruz ya da hangi düşünceleri hangi duygulara bağlamışız? Bu konuda psikologlardan da tabii ki destek almak son derece önemli. Bir de Türkiye'de henüz çok bilinmese de yurt dışında çok aktif olarak bulunan DEHB koçları var ki ben de bir DEHB koçu olarak devam ediyorum bu serüvene. DEHB koçları daha çok duysal düzenlemelerden değil, günlük rutinlerinizi düzenlemelerinize destek olan bir yönetim sistemi. İşte bu konuyla ilgili teknikler öneren, rutinler oluşturmanıza yardımcı olan, daha çok hayatınızı planlamayı, günlük rutininizdeki eksikleri ya da kaçırdığınız noktaları tamamlamayı, günlük hayatınızı organize etmenize yardımcı oluyor. Dolayısıyla hani psikologla DEHB koçunu birbirinden ayırmak lazım. Biri tamamen duygularla, ruh halinizle ilgili olan bir kısım. Diğeri sadece hayat rutininizde DEHB belirtileri nedeniyle organize olamadığınız, doğru işlevsellikte yürütemediğiniz alanları organize etmenize, onları geliştirmenize yardımcı olan bireyler. Bu önemli noktanın altını çizmek istiyorum çünkü kimse bu durumu DEHB teşhisini hafife almamalı. Bu gerçekten özellikle teşhis sürecinde, tedavi protokolünün oluşturulma sürecinde ve eğer ileri yaşlarda tespit edilmiş ve buna eşlikçi başka rahatsızlıklar, sıkıntılar varsa Kesinlikle profesyoneller tarafından yönetilmesi gereken oldukça da önemli bir durum. O yüzden bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Şimdi öyle şeylerle yaşıyorsunuz ki bunca yıl boyunca bazı şeyleri artık sizin bir parçanız olarak görmeye başlıyorsunuz. Bunu özellikle anlatmak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşlarım çok iyi bileceklerdir. Ben bir akrep burcuyum. Mottom ya hep ya hiç. Astrolojiye sevgim var. Dolayısıyla işte haritamı açıyorlar. Başak Burcu'nun yerleştiği yerleri görüyorum. Diyorum ki evet, bu mükemmelliyetçilik buradan geliyor işte. Bir şeyi ya tam yaparım ya hiç yapmam. Evi ya temizlerim, böyle pürüpak yaparım ya günlerce temizlemem. İşte masam ya çok düzenli olur ya darmaduman olur. Ve ben bunları tabii ki hani artık dediğim gibi hani eşimiz, dostumuz, bizi çok seven bireyler bu halimizle kabul ediyorlar. Ve ben de hep şeyin arkasına saklanıyorum. Yani işte akrep burcu, yani işte o yüzden ya hep ya hiç. Bu podcast serüveni başlayacak ya da DEHB koçluğu serüveninin ilerleyebilmesi gerekiyor. İşte gerek sosyal medya hesaplarında, işte gerek blog yazılarımda, gerek web sitesinde. Teşekkür ediyorum bu arada bu yayını gerçekten artık başlatmam gerektiği konusunda son derece beni motive eden ve hadi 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 diye itekleyen sevgili arkadaşım Ayşegül'e. Çünkü bu bizim için zor. <laughs> Başlamak zor. Sebebi bence en azından benim açımdan her şeyi tam yaptığınızda o kadar çok ikna olmak istiyorsunuz ki. Ve bir şey okuyorum mesela, bir makale okuyorum. O makaleyi okurken bir kelimeye takılıyorum. Ah diyorum ki ben bu kelimeyi bilmiyorum. Ben bu kelimeyi öğrenmeden hazır olamam asla ve onu bırakıyorum, kelimenin peşinden gidiyorum. Sonra o kelimeyi öğrenirken oradan başka bir şey yakalıyorum. Diyorum ki tamam, şimdi sondan başlayalım, ben önce bu en son bulduğum kelimeyi öğreneyim, onu okuyayım, sonra diğerine geçerim, sonra diğerine geçerim. Yani aslında çok tipik bir DEHB belirtisi. Ayrıntıların içerisinde o kadar çok kayboluyoruz ki. Sonrasında başlaması gereken işi bir türlü başlatamıyoruz. Ama bu dışarıdan nasıl görülüyor? Biz sürekli erteleyen kısımdayız. Yani bir türlü başlayamıyoruz, erteliyoruz. Aslında biz zamanı savurmak değil derdimiz. Aslında en iyisini yapmak. Çünkü yıllarca bir şeyler konusunda etiketlenince herhalde, bu benim tamamen şahsi görüşüm, yaptığınız her şeyin mükemmel olması konusunda belki de takıntılı hale geliyoruz. Yani hiç kimse bir şey söylememeli. Hani dört dörtlük olmalı, en iyisini yapmalıyız diye diye aslında birçok noktada bir türlü adım atamadım. Yani her şeyi geçiyorum. Kişisel sosyal medya hesabımda bile fotoğraf paylaşmak, işte bir yazı paylaşmak vesaire konusunda yani yüklüyorum ve saatlerce başkaları adına, başkaları yerine yorum getiriyorum kendime. İşte bu olmuş mu böyle? Olmadı. Bu böyle mi?
Ve en sonunda siliyorum. Dolayısıyla DEHB'i anladığınızda bunu neden yaptığınızı anlıyorsunuz. DEHB'i anladığınızda bunun aslında bir astrolojik durumdan değil de DEHB belirtisi olarak hayatınızı etkilediğini anlıyorsunuz. Tabii ki astrolojik olarak etkisi mutlaka vardır. Yanlış anlamayalım. Astrolojiyi çok seviyorum. Ama temelinde görüyorsunuz ki aslında sizin beyniniz sadece farklı çalışıyor. Normal kabul edilen, nörotipik beyin olarak kabul edilen dünya düzeninde sizin farklı işleyiş modeliniz tabii ki her zaman örtüşemeyebiliyor. Bu arada bununla ilgili size hani başlayamamakla ilgili ya da önemli görevleri ötelemekle ilgili, özellikle de bu ötelemeler DEHB'li kişilerde hep kendileriyle ilgili kısımdır. Başkalarıyla ilgili kısımları genelde çok ötelemezler. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de aynı zamanda başkaları tarafından verilen sorumluluklara karşı daha duyarlı olduğumuzdan kaynaklanıyor. O yüzden mesela koçluk sürecinde verdiğimiz tekniklerden, önerdiğimiz noktalardan biri de odur. Hani bir görev atıyorsan kendine çok yakın bir arkadaşından, bir iş arkadaşından, dostundan ya da evde eşinden fark etmiyor. Bu görevle ilgili seni takip etmesini, sorgulamasını rica edin diyor. Ve gerçekten dediğim gibi oldukça etkili. En sonunda şu noktaya vardık. Tabii ki sevgili Ayşegül'ün beni bu konuyla ilgili biraz daha motive etmesi, hızlandırması, bana bir deadline vermesi başlangıç için çok önemliydi. Beni motive etti. Bir de şu noktaya geldim tabii ki en sonunda. Mükemmel olmak zorunda değilim. Her şeyi aynı anda yapmak zorunda değilim. Her alanda çok başarılı olmak zorunda değilim. Bu podcast'i dinleyen herkes bayılmak ve takip etmek zorunda da değil. YouTube'da izleyen herkes saçımın nasıl durduğunu, vücut dilimi nasıl kullandığımı beğenmek zorunda da değil. Ya ben beğeniyor muyum? Evet. Ben bir şey anlatmak istiyorum. Anlatmak istediğim şey şu. Biz yalnız değiliz, bozuk değiliz, mükemmel olmak zorunda da değiliz. Biz rengarenk, çok keyifli, çok canlı, muhteşem kişilikleriz ve farklı beyinleriz. Bence herkesin hayatında bir ADHD'li mutlaka olmalı. Bir DEHB'li bulun, hayatınıza alın. Nasıl renklendiğini göreceksiniz. Sevgiyle kalın. Bir sonraki bölümde DEHB'li kadınları özellikle konuşuyor olacağız. Unutmayın, yalnız değilsiniz.